Sahaflar Çarşısı'na hoş geldiniz. Bugün elimizde iki bin yirmi beşin son gününde hazırlanmış, sayfaları biraz tozlu ama içi şaşırtıcı derecede güncel bir analiz var.
Evet.
Geçtiğimiz yılı değerlendirip iki bin yirmi altı için e, oldukça endişe verici bir tablo çizen bir video dökümü bu. Görevimiz de bu küresel gerilim haritasını sizin için okumak, en kritik noktaları aydınlatmak.
Kesinlikle ve burada asıl mesele, yani kaynağında en başta vurguladığı şey, tek tek çatışmaları listelemek değil.
Onu zaten haberlerde görüyoruz.
Aynen öyle. Buradaki asıl olay bu çatışmalar arasındaki o görünmez bağlantıları anlamak. Hani bölgesel bir sorun nasıl oluyor da küresel bir yangına dönüşebiliyor? O potansiyel enerjiyi görmek.
Evet.
Hatta kaynakta B B C'nin çok deneyimli gazetecisi John Simpson'dan bir alıntı var ki durumu bence tek cümlede özetliyor.
Neymiş o?
Diyor ki İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana iki bin yirmi beş gibi endişe verici bir yılı hiç görmedim. Bu başlamak için oldukça ağır bir ifade.
Gerçekten de öyle. O zaman bu enerjinin en çok biriktiği yerden başlayalım. Analizin küresel savaşın merkez üssü olarak tanımladığı Avrupa'dan.
Evet.
Kaynağa göre en büyük tehlike hemen yanı başımızda, Ukrayna'da. Savaşın bitmek bir yana iki bin yirmi beşte daha da alevlendiği belirtiliyor. İşte Putin'in Zaporijya, Sumi ve Herson için yeni işgal talimatları verdiği söyleniyor.
Doğru.
Ama burada ilginç bir dinamik var. Trump, hani barış getirme iddiasıyla gelmişti. Analiz bu iddiayı nasıl yorumluyor?
İşte bu analizin en kritik noktalarından biri. Kaynağa göre Trump'ın barış planı aslında e, ateşe benzin dökmekle eşdeğer.
Öyle mi? Tabii. Çünkü plan çok basit. Ukrayna'ya yapılan tüm askeri ve mali yardımı kesmek. Bu barış falan getirmiyor. Tam tersine Rusya'yı daha da cesaretlendiriyor. Anlıyorum, yani bir güç boşluğu yaratıyor.
Aynen öyle. Avrupa'da devasa bir panik yaratıyor bu durum. Hatta yeni Amerikan Ulusal Güvenlik Stratejisi belgesinde Rusya'nın statüsü düşmanlıktan çıkarılıp kazanılması gereken bir ülke olarak tanımlanmış. Bu Avrupa için tam bir şok dalgası.
Peki bir anda bu konvansiyonel savaş tırmanırken bir de gri savaş diye bir kavramdan bahsediliyor kaynakta. Bu tam olarak ne demek?
Gri savaş, yani konvansiyonel savaş eşiğinin hemen altında yürütülen, hani böyle inkar edilebilir bir yıpratma mücadelesi.
Sabotaj gibi şeyler mi?
Kesinlikle. Amaç tankla toprak kazanmak değil, düşmanını içeriden istikrarsızlaştırmak. İşte o Avrupa genelinde kesilen denizaltı internet kabloları, askeri depolarda çıkan o gizemli yangınlar, NATO hava sahasını sürekli test eden Rus İHA'ları,
Bunların hepsi onun bir parçası yani.
hepsi bu gri savaşın parçası. Hatta kaynakta çok çarpıcı bir detay var. Türkiye'de Çankırı yakınlarında Türk F on altılarının Rus İHA'larını düşürdüğü bilgisi yer alıyor.
Bu çok ciddi bir iddia. Yani savaşın kıvılcımları aslında bize kadar sıçramış durumda.
Çoktan sıçramış.
Peki ya nükleer tehdit? Bu denklemin en korkutucu parçası bu sanırım.
Oreşnik füzelerinden bahsediliyor, Belarus'a yerleştirilmiş.
Evet, nükleer kapasiteli hipersonik Oreşnik füzeleri, stratejik dengeleri tamamen değiştiren bir hamle bu.
Süreler inanılmaz. Varşova'yı elli dört saniyede, Berlin'i birkaç dakikada.
Londra'yı yaklaşık on iki dakikada vurabileceği detayı tehlikenin boyutunu gösteriyor. Bu füzelerin asıl gücü yarattığı o psikolojik etki ve stratejik belirsizlik.
Yani savunması neredeyse imkansız.
İmkansız. Konu savunmadan çıkıp caydırıcılığa geliyor. Bu Rusya'nın sakın savaşı benim topraklarıma taşımayın demesinin en teknolojik yolu.
Anlıyorum. Avrupa bir nevi felç olmuş durumdayken, şimdi fitili iki bin yirmi üçte Gazze'de ateşlenen ve kaynağın cehennemin kapılarını açıldığı yer dediği Orta Doğu'ya bakalım.
Evet.
Rakamlar gerçekten korkunç. yetmiş binden fazla sivil ölü, bunların elli bini kadın ve çocuk.
Bu rakamları bir anlığına sindirmek gerekiyor. Kaynak Gazze için dünyanın en büyük çocuk mezarlığı ifadesini kullanıyor ve insan eliyle yaratılan bilinçli bir kıtlıktan bahsediyor.
Yani bu sadece bir çatışma değil, devasa bir insani felaket.
Kesinlikle. Ve analiz durumu bir satranç oyununa benzetiyor. Hamas'ın saldırısının bir ertesi gün planı yokken, İsrail'in Netanyahu hükümetinin çok kapsamlı bir planı olduğu iddia ediliyor.
Peki nedir o plan? Sadece Gazze'yi mi kapsıyor?
İşte kilit nokta o. Plan sadece Gazze değil. Netanyahu hükümetinin planı tüm Orta Doğu haritasını değiştirmek. Batı Şeria, Lübnan, Suriye, Yemen, hatta Katar'ın bombalanması. Bunların hepsi o büyük planın parçaları olarak anlatılıyor.
iki bin yirmi beşte yaşanan on iki günlük İsrail-İran hava savaşı da bunun bir parçası mı?
Elbette. Hatta Trump'ın İsrail'e İran'ı vurma izni vermesi gerilimin ne kadar tırmandığını gösteren en net örneklerden biri.
Peki iki bin yirmi altı için en büyük endişelerden biri de İran değil mi? Kaynağa göre İran için bir bölünme ve isyan yılı olabilirmiş.
Doğru. A B D ve İsrail'in olası bir hava saldırısının zaten ekonomik sorunlarla boğuşan İran'daki iç isyanları tetikleyebileceği öngörülüyor.
Suriye'de ise durum daha da karmaşık. Orada İsrail'in planı ne? Kaynakta Osmanlı'ya dayatılan Sevr Antlaşması'na bir benzetme yapılmış. Bu çok ağır bir benzetme.
Evet, çok ağır bir benzetme. Sevr biliyorsunuz Osmanlı'yı parçalara ayırmayı hedefliyordu. Analiz, İsrail'in Suriye için modern bir Sevr planladığını öne sürüyor.
Nasıl yani?
İsrail, ülkenin güneyini zaten işgal etmiş ve bir milim bile geri çekilmeyeceğiz diyor. Plan, Suriye'yi etnik ve mezhepsel hatlarla bölmek. İşte bir kısmı İsrail'e, bir kısmında Dürzi devleti, bir kısmında S D G yönetimi, belki Lazgiye tarafında Alevilere bir bölge.
Amaç zayıf ve parçalı bir Suriye yaratmak anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Zayıf, sürekli birbiriyle çatışan ve asla birleşemeyecek bir yapı kurarak bölgede mutlak bir hakimiyet sağlamak. Benzetmenin ağırlığı buradan geliyor. Avrupa ve Orta Doğu manşetleri domine ediyor ama kaynak, çoğumuzun belki de adını bile duymadığı ama daha da ölümcül bir çatışmaya dikkat çekiyor. Sudan. Evet, Sudan. Ölen insan sayısı yüz elli bini aşmış durumda.
Bu Gazze'den bile fazla. Neden bu savaş bu kadar göz ardı ediliyor?
Analize göre bunun birkaç sebebi var. Birincisi, bu çok karmaşık bir vekalet savaşı. Bir tarafta B E ve Rusya, diğer tarafta Mısır, Suudi Arabistan, hatta Ukrayna var.
Anlatması zor yani.
Çok zor, basit bir iyi kötü anlatısı yok. İkincisi de Batı'nın doğrudan çıkar alanının biraz dışında kalıyor. Bu yüzden yüz elli bin insanın ölümü ne yazık ki küresel gündemde sadece bir istatistik olarak kalıyor. Çok acı. Peki Doğu Afrika'da yeni bir tehditten bahsediliyor. Somaliland, bu nedir? Bu da yeni bir fay hattı. İsrail'in müttefiki Etiyopya ile Kızıldeniz'de güvenli bir alan oluşturmak için Somaliland'i tanıması Etiyopya merkezli çok büyük bir bölgesel savaşı tetikleyebilir. Henüz bir kıvılcım ama potansiyeli çok yüksek.
Monroe doktrinine geri döndüğünü söylüyor. Nedir bu doktrin ve neden önemli?
Monroe Doktrini en basit haliyle A B D'nin on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı güçlere Amerika kıtası bizim arka bahçemizdir, buraya karışmayın demesiydi.
Anladım.
Şimdi Trump yönetimi altında bu doktrinin yeniden canlanması, A B D'nin küresel polis rolünden vazgeçip tüm dikkatini kendi yarım küresine çevirdiğinin en net işareti.
Peki hedefleri kim?
Hedefler de belli. Dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip Venezuela'nın karşısına devasa bir askeri yığınak yapıldığı belirtiliyor. Kolombiya listede ikinci sırada. Hatta Trump'ın Grönland, Kanada ve Panama için özel planları olduğu bile aktarılıyor. Bu çok büyük bir strateji değişikliği.
Gerçekten de öyle. Sıcak savaşları, vekalet savaşlarını konuştuk ama en tüyler ürpertici uyarı sanırım Doğu Asya için saklanmış. iki bin yirmi beş sonunda Çin'le Japonya arasında tansiyon çok yükselmiş.
Evet, oradaki enerji de Avrupa gibi çok yüksek. Fitili ateşleyen Japonya'nın yeni başbakanının bir açıklaması olmuş. Tayvan'a yönelik bir saldırı bizim için varoluşsal bir meseledir.
Bu çok net bir kırmızı çizgi çekmek.
Kesinlikle. Bu Japonya'nın pasifist dış politikasından radikal bir kopuş demek. Çin'in tepkisi de beklendiği gibi çok sert olmuş. Tehlikeli askeri tatbikatlar, Japon jetlerine radar kilitlemeleri.
Ve o meşhur işgal provası.
Aynen. Tayvan çevresinde iki yüzden fazla uçakla yapılan ve açıkça işgal provası olarak nitelendirilen o devasa tatbikat. Hatta C I A direktörünün bir iddiası da hatırlatılıyor kaynakta.
Neydi o?
Xi Jinping'in orduya iki bin yirmi yediye kadar Tayvan'ı işgale hazır olma emri verdiği yönündeki iddiası. Gerilim hiç bu kadar yüksek olmamıştı.
Peki bunun Avrupa ve Amerika'da olanlarla bir bağlantısı var mı? Yoksa bu tamamen ayrı bir gerilim mi?
İşte o en başta bahsettiğimiz küresel ağ burada devreye giriyor. Kesinlikle bağlantılı. Analize göre Çin'in en büyük müttefiki dikkat dağınıklığı.
Yani rakipleri başka yerlerle meşgulken.
Tam olarak öyle. A B D'nin kendi kıtasına odaklanması, Avrupa'nın Rusya ile meşgul olması, Çin'e Tayvan konusunda hayal bile edemeyeceği bir hareket alanı sunuyor. Çin sabırlı bir güç, rakiplerinin enerjisinin tükendiğini görüyor.
Ve bunu bir fırsat olarak değerlendiriyor.
Değerlendiriyor olabilir. Bölgedeki enerji de çok yüksek. Bir tarafta nükleer güçler Rusya, Çin, Kuzey Kore, diğer tarafta her an savaş ekonomisine geçebilecek sanayi devleri Japonya, Güney Kore ve Tayvan. Buradaki bir kıvılcım her şeyi ateşleyebilir. Gördüğünüz gibi Ukrayna'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Amerika'ya ve Asya'ya uzanan adeta bir örümcek ağı gibi birbirine bağlı devasa bir gerilim yumağı var önümüzde.
Evet.
Bu analizin vardığı sonuç iki bin yirmi altının iki bin yirmi beşten çok daha tehlikeli bir miras devraldığı yönünde ve kaynağın son tahlili hem ürkütücü hem de ilginç bir tarihsel benzetme içeriyor. Diyor ki henüz bin dokuz yüz otuz dokuzda değiliz, yani İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı yılda ama, ama belki de bin dokuz yüz otuz beş otuz altı yıllarındayız. Kamplar netleşiyor, saflar sıklaşıyor, fırtına bulutları birikiyor.
Büyük bir fırtınanın kapıda olduğu açık yani.
Çok açık. Bu fırtınanın tek bir büyük dünya savaşı mı yoksa bir dizi büyük bölgesel savaş şeklinde mi geleceğini ise zaman gösterecek. Ve bu küresel tablonun bizim için, sizin için en somut yanı şu. En büyük iki potansiyel çatışma alanından biri hemen kuzeyimizde, Karadeniz'de, diğeri ise hemen güneyimizde, Orta Doğu'da.
Doğru. Hatta analiz Türkiye açısından özellikle bir uyarıyı üç kez tekrarlıyor. Suriye, Suriye, Suriye. Bu, önümüzdeki yıl en çok dikkat etmemiz gereken yerin altını net bir şekilde çiziyor. Ve bu derinlemesine incelemeyi bitirirken zihninizde dönüp durması için son bir düşünce bırakalım. Kaynak sadece savaşlardan bahsetmiyor.
Evet, aynı zamanda iklim değişikliği, yapay zekanın getirdiği teknolojik alt üst oluş gibi hani insan ruhunun uyum sağlamakta zorlandığı çoklu krizlerden de bahsediyor.
Hmm, o halde son soru şu. Tüm bu dışsal parçalayıcı güçler karşısında toplumların ve bireylerin sadece ayakta kalabilmek için ihtiyaç duyacağı en temel içsel güç, o kolektif ve kişisel dayanıklılık ne olabilir? Belki de iki bin yirmi altının en büyük sorusu budur.